İşim olmaz ya, ne ortağı ne diyorsun ya?
Özge, bir gelsene benimle. Bana baksana sen.
Ne var?
Ya ben senin gibi kızları çok iyi bilirim. Öyle herkese gülümsemeler falan olmuyor, yemezler. O yüzden böyle iyi kız numaralarını bırak, özüne dön.
Ne diyorsun sen ya?
Anladın sen beni.
Saçmalama oğlum.
Asıl sen saçmalama ya. Burada çocukluk arkadaşın dükkan açmış. Sen 3 gündür tanıdığın adamın tarafını tutuyorsun. Ayıp. Ayıp oluyor yani. Saçmalamaymış.
Öyle şirinlikle falan olmaz bu iş. Evde gördük senin gerçek yüzünü.
Değil mi?
Bitti.
İyi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Baba, çok kötü bir şey oldu. Çok kötü. Ne olur yardım et bize baba. Krevindeyiz. Abimle krevindeyiz. Ne olur yardım et. Çabuk gel. Kötüleşiyor galiba.
Ne oldu?
Hayır Aslı. Hayır. Hayır bir şey yap.
Yardım et. Hemen çevirmemiz lazım. Çabuk ol, çabuk. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hadi. 2, 3.
Abi. Koş Ayşe öyle bir şey yapalım. Kurtaralım.
Hadi Ayşe. Hadi güzelim hadi. Hadi. Ayşe hadi.
Öldürdünüz. Sizi öldürdünüz. Hayvan herifler! Dedim ben sana değil mi? Beni dinle dedim değil mi? Kim verecek şimdi bunun hesabını? Gencecik kız sizin yüzünüzden öldü. Yaklaşma, ateş ederim. Sakın yaklaşma.
Ver onu bana.
Sakın. Ne zarar vardı size? Ha? Ne istediniz kızdan? Gelme!
Ne konuşuyordunuz biraz önce?
Anlatmadım mı sana?
Yo.
Hayret.
Su söyler misin?
Ya öyle şirinlikler falan yapma dedim. Millete yardım etmeler bilmem neler.
Haksızlık ediyorsun Özge'ye.
Hiç de etmiyorum.
Yakında gerçek yüzünü sen de göreceksin. Yani umarım.
Deniz, gidelim mi artık?
Tamam canım. Atakan hadi kardeşim görüşürüz, hayırlı olsun.
Sağ ol Denizciğim.
Efe, hadi kardeşim hayırlı olsun.
Eyvallah, çok sağ ol. Gel lan gel. Hadi. Mösyö köfteler hazır mı?
Hazır, hazır da.
Ver ver.
Nereye bunlar?
Esnafa oğlum, promosyon hesabı. Hadi.
Canım. Sen artık git istersen. Kaç saattir ayaktasın, yorma kendini.
E gideyim. Nurgül'ü gördün mü?
Bilmem, güvendedir herhalde.
İyi tamam.
Aa, dayıcığım iyi günler. Bizim personele bir ikramımız olacaktı da.
Ya yürü git başımdan.
Dayıcığım biz şimdi sizin yanınıza güzel bir köfteci açtık. Komşu olduk yani. Vallahi bizim köfteden yemezseniz harbiden pişman olursunuz ha. Hem benim bir arkadaşım çalışıyor burada.
Kimmiş senin arkadaşın?
Yeni doktorumuz ya Aslı Zeybek.
Ya hele gözüm yardım et bana. Sabahtan beri aslanımı arıyorum, açmıyor telefonu.
Ha o açmaz çünkü o tatilde o yüzden.
Ya döndü çoktan.
Nasıl döndü ya?
Ya nişanlısıyla birlikte döndü. Buraya uğradılar düğün alışverişi için. Birkaç malzeme almak için uğradı da.
Nişan... Yok amcacığım sen yanlış Aslı'yı söylüyorsun herhalde.
Ya ne yanlışı? Şile'ye gitmedi mi tatil için?
Evet.
Hah işte orada otelde karşılaşmışlar. Benim kızla burada tanışmışlardı. Sonra sabah aslanım döndü. Benim kızı getirmemiş yanında. Eve aradım, gelmediğini söyledi hanım. Ya aslanımın telefonu da kapalı. Hani diyorum bir yardım etsen nasıl bulacağız bu aslanımı?
Şuna bak şuna ya. Pis pis gülüyor.